Videoların altındaki yorumlara bakalım. Renksiz bir kadın. Bizi bitirirsiniz arkadaşlar. Videoların altındaki yorumlara bakmaya emin misiniz? Bakalım. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Ee, şöyle yazalım bakayım. Müziği de bir değiştirelim. <clears throat> Evet, ekranı vereyim. Bakalım bakayım şu yorumlara ya. Böyle. Tam var mı? Ha, buradayım. Yorumlara bakalım. P U B G lootlama şeylerini özellikle. Hangisinden girelim? P U B G'lere bakalım bak loot yorumlarına. <laughs> Ona baksak tamam, zirve olur bizim için. Hmm. Alan kötü mü? Evet bakıyorum mesela tarıyoruz. P U B G dereceli yüz kırk dört. Dur bakayım ne demiş? Yine Suat loot yaparken çıldıracağız. Çantaya çör çöp ne varsa dolduracak. elli üç kişi beğenmiş. <laughs> Arkada çalan müzik ismi. The List of the Line diyor bakayım. Valheim'a da mı bakalım? Valheim'de ne var ki ya? Valheim, ben daha çok P U B G yorumları aklımda kaldı. dört yıldır Suat takipçisiyim. Suat'ın tek kusuru bence oyunlarda aşırı fazla chat'e bakıp odaklanması. Oy bak. Daha az chat'e bakmalıyım. Odaklan... Ne? Chat'e daha aşırı fazla chat'e bakıp odaklanması. on altı kişi beğenmiş. Ama chatte de diyorlar ki hiç yazdığımız okunmuyor diyorlar. İki taraftan kızıyorlar bize. Bu yorumu bir beğen, likelayalım bu yorumu. <laughs> Mavra. Evet, Mavra dendi bu yorumu. Selamünaleyküm Perfect Player izleyenleri. Ee, Suat kardeş hiç şüphemiz yok. Yapılan her şey aşırı strateji içeriyor. Şurada gülücük var. Oraya gelene kadar şey yapmayacağım, gubarmayacağım. Ama bu kez başlığın yanında başlığa çok uygun bir de post koymuşsunuz. Onu ayrıca stratejik zaman ayırıp güldüm. <laughs> Stratejik zaman ayırıp gülmüş. Oyunu izlemeden yazıyorum.
İyi. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Oy, aleykümselam Osman hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk ya Allah Allah.
Yorumları okuyorum Osman. Loot'uma yapılan eleştiriler.
Arka şakşuka açsana şakşuka arkaya.
<laughs> Şak şık eşliğinde. Ee, yıllardır bu oyunu oynarım. Böyle bir oynayış tarzı görmedim kardeşim. Ne adam gibi farm yapıyorsunuz, ne savaşa gidiyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz la? <laughs> Ne diyorsun Osman bu yoruma?
Eee, vallahi ilginç yani. Değişik.
Allah Allah.
Allah Allah. <chuckles>
Sarı komutan. Ee, yine zsuat yargı dağıtıyor, helal takım. Muhammed kesin videoyu izlememiş. <laughs> İlk yorumcu.
Yorumu atayım geçeyim baba demiş.
İlk <laughs> İlk yorumcular, ilk yorum.
Ha.
Süper video olmuş. <laughs> Ama Muhammed tabi izleyip oyunculuğumuzu da beğenmiş olabilir. Muhammed'in hakkını yemeyelim. iki kırk dört milisaniye ile kurtardı, H S yemesine rağmen hasar yemeden önce sıktığı için. Aa, bu benim bak şey. Sniper V S mi diyor. Oy. Oy. Bak.
Helal be.
Bunu yorumlamıştım hatta. Bunu hatırlıyorum ya. Ee, Suat'ın kullandığı Kar doksan sekizler beş liraya balona sıkılan havalı silahlar gibi hiçbiri attığı yere vurmuyor. <laughs> İsmail komik ama kırıcı. Ee, Suat ve P U B G ve yine bir loot vakası. Zuhat'tan patates kızartması tarifi. <laughs> Havaya tank sniper ile sıkılırsa ne olur acaba? Onu denesene. Burada bir video şeyi gelmiş. Ee, Suat sen cennetli falan mı müjdelendin? Bu nasıl rahatlık? <laughs> Yani bu da bir eleştiri aslında ya. <laughs> Hiçbir şey yapmadın mı demek istiyor acaba? Ee, falan filan işte. Böyle arkadaşlar yani ilk on yorumu domine ediyor benim loot tarzım. Bakalım başka. Var mı mesela, hangisini açayım? Biraz daha gerilere de etik entrikalı final.
Entrikalı film.
<laughs> Bu şey ya, Berkay'la olan oyunumuz.
<chuckles> Aynen.
<laughs> Yani bizi pat diye vuruş finalde. Dereceli oyunlara bakmak lazım ya. Dereceli. Custom'lar biraz daha rahat geçiyor. Bol sisli bir oyun. Suat loot yaparken eskici gibi hissediyorum. Kendime her şeyi alıyorum. Lan hiç değişmiyor da ya. İlk el bak, o da elli küsür beğeni almış. <laughs> Arkadaş yorumu yapan bilmiyorum.
Yorumu yapan aynı mı peki?
Mutlu Şahin bence farklı. Mutlu'yu hatırlamadım ya.
Yani birisi şey yapabilir ya böyle her gelen yani loot'la ilgili bir yorum yapıp geçiyor olabilir yani.
Bu yorum çok like alıyor. <laughs>
<chuckles>
Evet, Mert'ten pozitif bir yorum gelmiş. Sıkıldığım zaman sizi izlemek çok eğlenceli oluyor. Böyle devam seviliyorsunuz. Eyvallah Mert. Ee, bir buçuk yıldır istisnasız Suat'ı izliyorum. Hala P U B G'de çantayı çöp çöp doldurunca sinir krizi geçiriyorum. Alışamadım. Üzgünüm. İki nokta.
Elimde değil falan.
<laughs> Muhammed. Oyunu izlemeden yorum yapıyorum. Şu an muhtemelen Suat yine saçma bir şey yapıp öldü ve bize de kuş bakışı izletmeye devam ki.
K'si ayrı.
Evet, bu şeyi ayrı yazmış. Ee, falan filan. Aynen, yorumlar bu şekilde arkadaşlar.
Ve devam ediyor bakayım. Osman kardeşim şeyi açayım mı? Ee, iki bin yirmi iki L G S soruları sekizinci sınıf.
Neyi? <laughs> Tam uzman olduğum konular, yemin ediyorum var ya. Tam. Ama burada, yani, benim yerime soruları çözebilecek iki tane profesyonel, eee, sınavcı ben transfer ettim.
Sayısal bölümü. Hilmi. Hilmi, Hilmi yanında mı Hilmi?
Oy.
<laughs> Hilmi de var.
Biri Mehmet abi, biri Tutmaç ama Hilmi'yi de Hilmi!
Oy. <laughs>
Hilmi!
Peki, Hilmi sayısal sorular var geldi.
<chuckles>
Oy tutmaç Mehmet abi hoş geldiniz abi.
<chuckles>
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<clears throat> Hoş bulduk.
Evet abi biz de işte lootlamama yorum yapıyorduk. Yorumlara bakıyorduk.
Loot'lamama.
Lootlayamayışımız.
Ya yorumları izledim ben koptum yani.
<laughs>
Suat, şimdi ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben şimdi genelde sen seni izleyemediğim için o kadar olduğunu düşünmüyordum. Birkaç video izledim. Ne varsa atıyorsun. Adamlar haklı yani. Yani Uzi'nin Uzi'nin arkalığını bile alıyorsun bazen. Ne yapacak diyor.
Evet evet. Ee, P U B G craft sistemi gelmesi lazım ya. O zaman ben bufflanırım.
Gerçekten.
<laughs>
Abi elindeki de hani bir şeye dönüştürme yani lazım gerçekten yani.
Aynen aynen. Gereksiz eşyaları mermiye craftlama mesela.
Yani bak işte, bak, bak, bak işte falan diye geçiyor yani izlersen ben de yorumlarım genelde.
<laughs> Evet şimdi şunu şöyle yapalım.